Canlar merhabalar, hoş geldiniz bakalım. Test dokuzdayız. İntegral alana arkadaşlar geçmiş olacağız bu testle beraber. Tabii ben öncesinde arkadaşlar konu anlatımını buraya detaylı bir şekilde yazdım ki hani çok zaman kaybı olmasın. Siz hani izleyenler açısından da biraz daha akıcı bir video olsun istedim açıkçası. Şimdi x değişkene göre alan hesabından başlayalım arkadaşlar. Şöyle y eşittir x fonksiyonu, x eşittir a, x eşittir b doğruları ve x ekseni arasında kalan şu a birim kare dediğimiz arkadaşlar kapalı alanın arkadaşlar eşitini biz belli integral sayesinde bulabiliyoruz. A'dan B'ye kadar fx dx arkadaşlar belli integrali bize bu alanı veriyor. Tamam mı canlar? Eğer fonksiyonumuz negatif değerli ise, yani x eksenin altında çiziliyorsa bu sefer arkadaşlar bu belli integralin sonucu bize alan eksi katını verdiğinden dolayı önüne eksi atıp bu alanın gerçek değerini bulabiliyoruz. Bu arada iki eğri arasında kalan bölgenin alanını bulurken de arkadaşlar x değişkene göre konuşuyorum. Yukarıdaki fonksiyon eksi aşağıdaki fonksiyonu yapabilirsiniz bakın rahatlıkla. Hiç ispatlarına girmiyorum arkadaşlar. Şöyle yukarıda bakın fx var, aşağıda gx var. Ya Ümit hocam bu negatif değerli olursa da geçerli mi? Evet, geçerli gayet arkadaşlar. Yine bakın yukarıda fx aşağıda gx olduğundan dolayı bu geçişi yapabiliyoruz arkadaşlar. Sınırlara dikkat edin. A ve B ortak sınırlarımız var. A'dan B'ye yukarıdaki fonksiyon eksi aşağıdaki fonksiyon yorumunu yapabiliyoruz. Y değişkene göre alan hesabı da karşınıza gelebilir sorularda. Onu da şöyle anlatıyoruz arkadaşlar. Bu sefer tabii düz mantık y eşittir x fonksiyonu değil, x eşittir fy fonksiyonu. Bakın eksenler bir nevi yer değiştirmiş gibi düşünün. Şöyle sınırları bu sefer y ekseni üzerinden seçeceğiz canlar. A'dan B'ye kadar fy dy diyorum. Bakın y değişkene bağlı bu sefer. Eğer y'nin sol tarafında çizilmişse fonksiyonumuz bakın burada olduğu gibi eksi yine atıyoruz arkadaşlar. A'dan B'ye kadar fy dy diyoruz. Burada da arkadaşlar iki eğri arasında kalan bölgenin alanları bulmak açısından bu sefer sağdaki fonksiyon eksi soldaki fonksiyonu yapıyoruz. Yine ortak sınırları kullanmış oluyoruz. Yani A'dan B'ye tabii arkadaşlar şuralarda B olacak canlar ve A olacak. Şöyle yazalım onları. Çok pardon arkadaşlar. Şöyle hatta e, mavi kalemi yazsak daha güzel olur. Onları ben yazmayı unutmuşum açıkçası. A'dan B'ye kadar yorumunu yapmış olalım. Pekala, A'dan B'ye F eksi G yorumunda bulunabiliyoruz. Notlarımız var arkadaşlar. Şimdi birinci notumuz burada şu. F ters X ile alakalı bir alan geçişi var. A'dan B'ye bakın şuradaki arkadaşlar pembeyle taradığım bölgeyi bulmak için F ters X D X yapıyorum. Bunu yapmamdaki gerekçe de canlar şu. E, isterseniz bunu şöyle farklı bir renkte göstereyim arkadaşlar. Normalde hani siz de biliyorsunuz ki f fonksiyonu x'ten y'ye bizi alıp götürüyor. Bu durumda f ters x ne oluyordu arkadaşlar? F ters bakın bizi y'den x'e götürüyordu. O zaman sınırları benim nereden seçmem gerekiyor? Y ekseni üzerinden seçmem gerekiyor ki bakın şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Dikkat. A'dan B'ye f ters x dx bize bu alanı veriyor. İkinci arkadaşlar burada notumuz şu.
Canlar, delta kök delta bölü altı a kare formülü gibi enteresan bir formül var. Şöyle parabol denklemi ax kare artı bx artı c şeklinde verilsin. Biz buradaki arkadaşlar alanı yine negatif bölgede bakın parabol çizilebilir. Delta kök delta bölü altı a kare ile bulabiliyoruz. Ee, yine bir parabolle bir doğru arasındaki alanı bulurken de canlar doğruyla parabolün ortak çözüm denklemine ulaşıyoruz. Yani y'leri kendi arasında eşitleyip karşıya atıyoruz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar iki parabol de olabilir bakın bu arada. Ortak çözüm denkleminde aynı işlemi yapıyoruz. Fakat sadeleştirme yapmıyoruz arkadaşlar. Sadeleştirme yaptığımızda şu formül error veriyor arkadaşlar. İşe yaramıyor. Ayrıyeten E, parabolümüzün canlar e, şöyle ifade edeyim bakın. Şu tepe noktası oluşturacağımız dikdörtgenin köşesi olmak üzere A'ya iki A şeklinde bakın parçalama durumuyla karşı karşıya kalıyoruz. Bakın bunlar da sorularda arkadaşlar kullanacağımız şeylerden bir tanesi. Bazen canlar sorularda karşımıza hani şu da gelebilir açıkçası. Onu da bakın ben ekran şöyle çizeyim isterseniz. İşte x küplü de olabilir. X küplü olması durumunda da canlar şöyle ve şöyle çizelim isterseniz. Burası A iken burası üç A şeklinde karşıma çıkıyor. Misal bakın burası y eşittir ax küp tarzı bir fonksiyon olsun. Tamam mı arkadaşlar? Burası kıvrılma noktası. Eski müfredattaki ismiyle dönüm noktası isminde ifade edebiliyoruz. Deminki verdiğimiz bilgiler ışığında bakın buradakileri yorumlayabiliriz. Mesela arkadaşlar C'den D'ye fx dx. Bakın C neresi? Şurası C'den D'ye. Şu yeşile taralı olan alan olarak karşımıza çıkıyor. Yine arkadaşlar mesela A'dan C'ye mi verdi? Bak şuradan şuraya kadar vermiş. Doğru mu? Neyi vermiş arkadaşım? Dikkat. Hatta özür A'dan sıfıra kadar vermiş arkadaşlar. Tam görünmüyor burada, biraz küçük açıkçası. Arkadaşlar şu alanı eksiyle çarpıp şunu toplamam gerekiyor. Belli integralde parçalama olayı var aslında orada. Parçaladığımızda A'dan B'ye olan integralin sonucu bana e, şu alanın eksi katını veriyor. Dikkat. Diğer tarafa geçecek olursam da hani A üç bu sefer x ekseni üzerinde kaldığı için arkadaşlar B'den sıfır olan integral bunun gerçek alanı veriyor. O yüzden x ekseni altındakiler integralin sonucunda eksi olarak yazılır. Üstündekiler olduğu gibi kalır yorumunda bulunabiliyoruz. Bu arada f ters x'te arkadaşlar sol tarafta kalan parça da aynen y değişkene göre alan hesabında olduğu gibi bakın şuradaki gibi önüne eksi atılarak gerçek alan değerini bize buldurtabiliyor diyoruz. Peki diğer sayfamıza geçelim canlar. Burada Riemann toplamı var. Ben bunları kısalttım arkadaşlar. Biraz karışıktı burası. Riemann alt toplamından kastımız şu. Bakın y eşittir x fonksiyonu olsun. Arkadaşlar biz diyelim ki orayı üç eşit parçaya böldük. Bu arada kaç parça böleceğimizi sorun yazarı bize verecektir. Daha sonra arkadaşlar burada dikdörtgenler oluşturuyoruz. Bakın kesikleri şöyle alt taraftan atıyoruz. İşte buradaki arkadaşlar alanlar toplamı bize R A'yı veriyor ki aradığımız bakın gerçek alan şu bölgeydi. Doğru mu? Gerçek alandan gerçekten de küçük. Üst toplam bulurken de kesikleri bu sefer yukarıdan atıyoruz. Dikkat edin bakın arkadaşlar fazlalıkları hesapladık. R Ü üst top yani Riemann üst toplamı gerçek alanda bu sefer daha büyük olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Riemann toplamı bulurken de arkadaşlar üç eşit parçaya ayırdıktan sonra şöyle tam ortadan çizikleri atıyoruz ve şöyle kesiklere arkadaşlar bu sefer bir nevi aritmetik ortalama gibi düşünün. Bakın en başta üç eşit parçaya böldüm. Sonra tam ortalardan kırmızı çizgiler çekmişim. Bu sefer tam o çizgilerden kesikler atıyorum. Bakın burada hesaplayamadım alanı hemen hemen burada hesaplıyorum. Yine burada hesaplayamadığımı hemen hemen burada hesaplıyorum. Yorumunda bulunabiliriz. Buna da R diyoruz arkadaşlar. Riemann toplamının R'si bu alt toplamdan büyük, üst toplamdan küçük olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Bu da hani canlar alanı yaklaşık olarak hesaplama noktasında işimize yarayan ve müfredatta yer alan açıkçası bir başlık olduğu için buraya da arkadaşlar önem veriyoruz. Ne olur ne olmaz sorular çıktı geçmiş yıllarda, yine gelebilir arkadaşlar, bilgimiz olsun. Peki başlayalım o halde arkadaşlar sorularımızı çözmeye. Birinci soruda aşağıda diyor ki bakın y eşittir x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Eksi üçten yediye fx dx integralin değeri kaçtır? Şimdi dikkat edin arkadaşlar, x ekseninin kestiği noktalar bakın bunların. Eksi üç, iki ve yedi. Doğru mu canlar? Bakın bundan dolayı değerli arkadaşlar ben şunu bir parçalamak isteyeyim arkadaşlar. Olur mu? Şöyle arkadaşlar hemen geldik. Şunu ben şöyle parçalayabilirim tabii. Eksi üçten başladım. Nereye kadar? İşte ikiye kadar fx dx dedim. Artı ikiden de şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Nereye kadar? yediye kadar. Tamam, şöyle yazdık. ikiden yediye fx dx. Şimdi arkadaşlar şu belirli integralin sonucu direkt arkadaşlar şu S birin kendisine verecek. Çünkü orası üstte kalıyor. Yani S bir. Fakat şu belirli integralin sonucu S iki dediğimiz şu alanın eksi katını bize verecek. Çünkü bakın orada fonksiyonumuz x ekseni altında kalıyor. Yani negatif değer. O yüzden cevaba S bir eksi S iki yanıtını verebileceğiz arkadaşlar. on iki eksi yediden böylelikle cevabı beş şeklinde canlar bulmuş olduk. Ses cevabımız Bursa. Birinci sorumuz böyleydi. Geldik ikiye. Aşağı diyor ki y eşittir x fonksiyon grafiği verilmiş. Buna göre integralin değeri kaçtır? Arkadaşlar hatırlayalım. Bakın fx'in mutlağını biz bulurken ne yapıyorduk? Fonksiyonun negatif değerli olan parçasının x'e göre canlar simetriğini alıyorduk. E böylelikle simetriğini hani alacak olursak şöyle de aldık. Tamam mı? Gençler şu şekilde bakın çizdiğimizi düşünelim. Nereden nereye gidelim istiyor arkadaşlar? Eksi on beşten on beşe kadar. Tamam. O zaman olaya şöyle dalabiliriz bakın. Dikkat. Şu kısımdan şöyle dalalım arkadaşlar. Şöyle çok pardon. Misal burası hani eksi on beşe gitsin. Doğru mu? Arkadaşlar misal verdim yine. Şurası bakın artı on beşe gitmiş olsun. Doğru mu gençler? Şimdi bu bilgiler ışığında değerli arkadaşlar bakın şurası on beş bu arada onu düzeltmiş oldum. Arkadaşlar eksi on beş on beşe aslında şu kapalı alanı bizden istiyor. Doğru mu canlar? E ben de artık orayı rahatlıkla bulabilirim. Dikdörtgen alanı altından. Burası dört. E burası komple paket. Canlar otuz yaptığından dolayı değil mi? otuz çarpı dört diyelim. Böylelikle yüz yirmiye hep beraber gidelim diyoruz. Cevabımız Edirne.
Geçtim üçüncü soruma. Şimdi e, S bir ve S iki şeklinde iki tane alan vermiş. E, y eşittir x fonksiyon grafiği verilmiş tabii ki. Eksi altıdan sekize bakın. Bunu ben yine parçalayacak olursam canlar nasıl parçalayacağız? Eksi altıdan eksi bire kısaca yazalım. Artı eksi birden sekize biçimde. E peki bu bana neyi verecek? Şurası bak gerçek alanı verecek şu kısım. Yani S biri verecek. Pekala. Diğer taraf eksi S iki olarak karşıma çıkacak bu sefer. Bu A eşitmiş canlar. Şimdi e, bunu bulabiliriz tabii ki. S bir ve S iki zaten belli bakın. on iki eksi ondan aslında A iki biçiminde bulunmuş oldu. Dikkat. Sonra şurayı yorumlayalım arkadaşlar. Bakın şuradaki grafiği bir şöyle çizmeye çalışalım. Olur mu arkadaşlar? Dikkat edelim. Şöyle dağıldık. Evet. Şu şekilde arkadaşlar simetriğini aldığımızı düşünelim. Arkadaşlar buraya S iki dememiz gerekiyor artık. Yine doğru mu? Şekiller zaten simetrik. O zaman bu bana neyi verecek? Artık S bir artı S ikiyi verecek. Ya Ümit Hocam neden? E çünkü eksi altıdan eksi bir olan şu alan da x'in üzerinde kaldı. Eksi birden sekiz olan şu alan da x'in üzerinde kaldı. Doğru mu? O yüzden e, bunu da bulalım arkadaşlar. Tabii ki on iki artı ondan yirmi iki de demek ki değerli arkadaşım B eşitmiş. Tamam, çok güzel. E şimdi bizden bunların farkını istiyor. O zaman bulalım. yirmi ikiden ikiyi çıkarmış olduk. Böylelikle bu bizi yirmiye ulaştırmış oldu. Hikaye bu. Geldik arkadaşlar dördüncü soruya. bire üç kapalarına ikiye beş kapalı biçimde tanımlı y eşittir x fonksiyonu tersi bir fonksiyon demiş. E demek ki bu hem birebir hem örten. Dikkat. Ayrıyeten her x elemanı da bire üç açık aralığında f türev sıfırdan büyük olması durumunda f ne olacak? Artan fonksiyon olacak. Harika. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye bize bir soru sormuş bakın. Fonksiyonumuzu arkadaşlar çizmeye çalışalım bakın şu köşede. Şöyle dağıldık gençler. Yine şurayı da şöyle çizelim. Tamam. Ardından şuraya işte y ekseni dedik. Buraya canlar x ekseni demiş olduk. Şimdi fonksiyonda demek ki bir apsis nokta beni ikiye götürecek. üç apsis noktada beni beşe götürecek arkadaşlar. Kısacası şöyle dalabiliriz bakın. Fonksiyon şöyle artan bir fonksiyon olsun. Tamam. Şuraları hatta çizelim arkadaşlar sizin için ki hani daha anlaşılır olsun. Şu kısımları da arkadaşlar çizelim. Şuraları da şuraları da aynı şekilde yine şöyle çizmiş olduk. Arkadaşlar şurası bir, burası üç, yine şurası iki ve şurası beş şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi değerli arkadaşlar ilk önce şurayı bulalım. Tamam, bakın renkli kalemleri kullanmakta fayda var burada. Şunu bulmak açısından ne yapacağız? bir ile üç kapalı aralığında canlar fonksiyonun arkadaşlar altında kalan bölge. Tamam, şu an burayı bulduk. Bir daha kalemin rengiyle oynayalım. Kırmızıya dönelim bu sefer. Şimdi bakın şunu bulacağım. ikiye beş kapalı aralığında doğru mu? F ters x'in belirttiği bölge. E, orası da burası arkadaşlar. Doğru mu? Tamam. Çok güzel.
E şimdi ben bu bölgeler toplamı bulabilmek için ne yapacağım? İse diyeceğim dikkat. Tüm şeklin alanından yani beş çarpı üçten çıkaracağım iki çarpı biri. on beşten ikiyi çıkarmış olalım. Bu böylelikle bize maksat on üçü vermiş olsun. Doğru yanıtı böylelikle bulmuş olduk. Geldik beşe. A B gerçek sayı A B'den küçük olmak üzere integral en küçük değeri aldığında A kare artı B kare toplamı kaç olur? Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda bu bir parabol denklemi zaten. Çarpandan ayrılabilen bir denklem var karşımda. Çarpanın beş toplamda eksi altı veren sayılar işte eksi bire eksi beş olduğu için bakın bu böyle yazılabilir. O zaman gene arkadaşlar biz bunun grafiğinde şöyle bir çizmeye çalışalım yine şurada. Pekala şöyle daldık. Ve yine şöyle daldık arkadaşlar. Harika. Ardından şuraya y ekseni dedim. Şuraya da x ekseni demiş oldum. Yetmedi arkadaşlar, kırmızı renk çizelim bu sefer. Değişiklik olsun. Kolları yukarı doğru olan bir parabolden bahsediyoruz. Doğru mu? O zaman şöyle çizebiliriz bakın. Şöyle gelsin ve şöyle gitsin. Harika. Şimdi arkadaşlar şuralar belli zaten. Bu y ekseni kestiği nokta. Bu x ekseni kestiği nokta. Burası da x ekseni kestiği işte diğer nokta. Doğru mu? Arkadaşlar şu an ben negatif olarak bulabilirim değil mi? Nereye? Şurayı. Ve negatif değer her türlü pozitif değerden daha küçüktür. O zaman şöyle yorumlasak bakın ne dersiniz? A'ya bir diyeyim. B'ye de beş diyeyim ki bakın arkadaşlar bu alanın negatif değerini bulmuş olayım. Ya Ümit Hocam beşten daha küçük olamaz mı? Yine negatif gelir. Tabii ki gelir. Ama o zamanki bulacağım değer bundan daha büyük olur. Yani şöyle düşün mesela. Bunun değerini şu an bulabiliriz. Yani şu an bulmaya gerek yok. Bu ne çıkarsa çıksın negatif çıkacak. Sen şuraya kırparsan mesela birden beşe değil mesela birden üçe kadar gittim. Yine negatif gelir ama değer büyür. Doğru mu? Dikkat. Yani şöyle düşün. Mesela buranın tamamı örnek veriyorum arkadaşlar ne olsun? iki olsun. Sen iki A'nın eksi katını aldın. Eksi iki aldın. Yarısını alırsan eksi A olur. Eksi A her türlü eksi iki A'dan büyük gibi düşünebilirsin. Tamam. O yüzden A B bulundu arkadaşlar. birin karesi artı beşin karesi olarak kısacası ben cevabı bulabilirim. Cevaba yirmi altı deyip geçmiş olduk. Kestirmeden gittim arkadaşlar. Bakın hiç maksimum problemleri hani olayı çevirmeme açıkçası gerek kalmadı yorumunda bulunabiliriz. Tabi burada şu soru da akla geliyor. Hocam işte ben birden değil sıfırdan başlamak istiyorum. O zaman bak sıfırdan başlarsan şunun gerçek alan değerini o negatif yere eklersin ki değeri yine büyütmüş olsun. En küçük değer isteğinden dolayı böyle dalmakta fayda var. Geçtik altıya. Parabol ile doğrusu arasında kalan bölgenin alanı kaç birim kare? Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikli olarak birinci olayım. Birinci ol. Bunları bilelim arkadaşlar. Y'leri bir eşitleyelim, tamam mı? Ortak bir çözüm yapacağız. Yani şöyle. on altılar bak birbirini götürdü. Eksi x kare karşıya at. X kare eksi dört x işte işte sıfırdan. X parantezinde x eksi dört işte sıfır gelecek olursa x bunun hareketi ya sıfırdır ya da dörttür. Yani hikaye şuna döndü bak. Kolları aşağı doğru olan bir parabolümüz var.
Ekstradan sola yatık eğimi eksi dörde eşit olan bir doğrumuz var. Yani şöyle yazalım. Y eşittir on altı eksi dört x doğru mu? Arkadaşlar diğeri de y eşittir işte on altı eksi x kare gelecektir. Doğru mu? Şöyle. Hatta orayı birazcık daha düzelteyim. Evet. Bizden demek ki arkadaşlar şu alanı istiyor. E ben de bu alanı bulurken ne yapacağım? Bir kere apsis değerlerini buldum değil mi? Bak şuranın apsisi sıfırmış. sıfır virgül y bir olsun. Önemli değil. Buranın apsisi neymiş? dörtmüş. dört virgül y iki. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar ise diyorum dikkat. sıfırdan dörde kadar yukarıdaki eksi aşağıdaki yukarıdaki fonksiyonumuz on altı eksi x kare. Pekala. Aşağıdaki fonksiyonumuz belli. on altı eksi dört x kapadım parantezi dx dedim. on altılar şöyle birbirini götürsün. Ne yaptı burası? sıfırdan dörde kadar arkadaşım eksi x kare artı dört x bana vermiş oldu. Yanına dx var. Sonra eksi x küp bölü üç artı dört x kare bölü ikiden iki x kare dedim. Arkadaşlar sıfırdan dörde kadar buraya dağıldım. Eksi işte altmış dört bölü üç artı otuz iki geldi. Eksi sıfır zaten yazmaya gerek yok. Bu da bize otuz iki bölü üçü verdi. Tabi bunun bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu çözümü yapmış olduk. Cevap zaten Bursa seçeneği. Fakat bunun kısaltması var mı? Var. Ki notlarda bakın ben size onu anlatmaya çalışmışım. Şimdi birazcık daha netleştirelim bakın arkadaşlar. Dikkat. İkinci ol diyorum arkadaşlar. İkinci ol. Dikkat, tamam mı? Burada taktiğimiz şu. Y'leri yine eşitledik. on altı eksi x kare. Şimdi Ümit hocam on altı eksi dört x eşitlensin. Karşıya attım yine. X kare eksi dört x eşittir sıfır. Bak şimdi. Bu denklem sadeleştirilebilir çıksa bile sadeleştirme yapma. Tamam mı? Ve buradan ilk önce delta'yı bir bul. Delta ne gelecektir? Arkadaşım b kare eksi dört aynen on altı geldi. İse formülü bir hatırlatalım. Delta kök delta bölü altı a kare. Tamam, dikkat. Delta'dan kalsın on altı. E çarpı kök on altı bölü altı çarpı a'dan kalsın bir, birin karesi. Yani altmış dört bölü altıdan sadeleştirme yapalım gitsin. Bu da bizi otuz iki bölü üçe böylelikle götürmüş oldu. Baya baya işi pratikleştiriyor değil mi arkadaşlar? Bakın o yüzden bilelim arkadaşlar şu formülü çok kıymetli, bilgimiz olsun. Geldik bu testteki yedinci ve son sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı artan ve sürekli bir arkadaşlar f fonksiyonu için eşitlikleri verilmiştir. Buna göre integral değeri aşağıdaki hangisi olabilir şeklinde bakın bir soru var arkadaşlar karşımızda. Yine şöyle yapalım. Grafiğimizi arkadaşlar bir çizmeye çalışalım, olur mu? Şöyle dağıldım. Ve yine şöyle dağıldık bakın. Daha sonra şuraya gelelim. Y eksene yine x eksene dedik. sıfır bizi ikiye götürüyor. bir bizi üçe götürüyor. F iki bizi dörde götürüyor. Bakın arkadaşlar ben bunu bu sayede aslında doğrusal çizebileceğim gençler. Nasıl diyeceğiniz? Hemen izah edeyim.
Şöyle çizdiğimizi varsayalım arkadaşlar bakın. Dikkat. Şimdi ya Ümit Hocam bunu çizdin de hocam neye göre çizdin? Tabii ki izah edeceğiz arkadaşım. Bir kere E sıfır bizi ikiye götürüyor. Çok pardon arkadaşlar. Evet şimdi oldu. E sıfır bizi ikiye götürüyor. Bir de bunun üzerinde arkadaşlar şöyle bire üç noktası bakın söz konusu. Bir de bunun da üzerinde şöyle ikiye dört noktası söz konusu. Bakın arkadaşlar eğim sabit. Nasıl? Dikkat edin bakın arkadaşlar. Y'ler farkı bir, x'ler farkı bir. Şurası sıfıra iki noktası. Şu noktadan bahsediyorum. Dikkat. Ee, yine y'ler farkı bir, x'ler farkı bir. Eğim bir. sıfırdan ikiye zaten bunu bulmamı istiyor. O zaman ben olaya şöyle dalayım arkadaşım. Bak dikkat. Bildiğin şuradaki alanı bir bulmaya çalışalım. Bakalım ne gelecek. Şurası beni nereye götürüyor? ikiye götürüyor. E burası zaten iki. E şimdi bakın buranın tamamını da bize dörde götürdü. Dik yamuk var değil mi arkadaşlar? Bakın buralar doksanar derece. Dikkat edin lütfen. Alt taban artı üst taban çarpı, şurası dört bu arada, yükseklik bölü iki. Yamuğunu alın. E bu bizi nereye götürdü? altıya götürmüş oldu arkadaşlar. Bu şekilde kabulde bulunabiliriz. Gayet de pratik bir çözüm olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet, ilk testimiz böyleydi. Alan sorularına canlar devam edeceğiz. Çok daha güzel, daha kaliteli sorularımız olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım.